Merhaba sevgili öğrenciler, onuncu sınıf ders kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda sizlere aşık tarzı halk şiirini anlatacağım. Aşık tarzı halk şiirine başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam var. Eğer kanala abone ol tuşuna basarsanız ve düşüncelerinizi bizlerle yorum olarak paylaşırsanız bundan büyük bir memnuniyet duyarım. Öyleyse arkadaşlar hemen aşık tarzı halk şiirinden başlayalım. Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinden sonra aşık adı verilen saz şairlerinin İslamiyet'in kabulünden önceki şiir geleneğinin bir devamı şeklinde oluşturdukları yeni şiir anlayışına biz aşık tarzı halk şiiri diyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, İslamiyet öncesinde şiir okuyan din adamlarına ozan, kam, baksı, şaman adları verilirdi. İşte arkadaşlar bunlar İslamiyet sonrasında aşık adını almışlardır. Yani bir nevi aslında aşık tarzı halk şiiri İslamiyet öncesindeki halk şiirinin bir devamıdır şeklinde yorum yapabiliriz. Bu edebiyat geleneği tabii ki İslamiyet öncesine dayanıyor. Ancak arkadaşlar tam olarak şeklini alması on altıncı yüzyılı bulmaktadır. Bu halk şiiri aşıklar tarafından icra edilir. Aşıklar da öyle kolay yetişmiyor arkadaşlar. Usta çırak ilişkisi altında yetişiyor. Yani bir usta aşığın yanına öğrenci olarak, talebe olarak gidiyorlar. Yıllarca onun hizmetinde kalıyorlar ve daha sonrasında aşıklık mertebesine erişebiliyorlar. Tabi burada şöyle bir inanış var. Aşık olabilmesi için bir kişinin rüyasında pirini görmesi gerekiyor ve o pir ona bir aşıklık badesi sunması gerekiyor. İşte o aşıklık badesinden içen aşık olabiliyor arkadaşlar. Bu gelenekte öyle bir inanış söz konusu. Aşıklar şiirlerini cönk adını verdikleri defterlerde toplamışlardır. Aşık tarzı halk şiirlerinde içten bir anlatım vardır. Şiirlerin dili son derece sade ve anlaşılırdır arkadaşlar. Bu şiir geleneğinde tabii ki hece ölçüsü kullanılır arkadaşlar. Daha çok sekiz ve on birli kalıpları hece ölçüsünün tercih edilmiştir. Nazım birimi dörtlüktür bu gelenekteki şiirlerin ve şiirlerin sonlarında şairin mahlası yani lakabı yer almaktadır. Peki kimdir bu aşıklar? Birçok isim vardır arkadaşlar. Ancak bazılarını sayacak olursak Kayıkçı Kul Mustafa, Aşık Ömer, Kuloğlu, Ruhsati, Seyrani, Bayburtlu Zihni, Dertli, Aşık Veysel, Ercişli Emrah, Gevheri gibi isimleri sayabiliriz. Tabi dediğim gibi halk şiirindeki aşık sayısı oldukça fazladır. Burada birkaç önemli ismi belirtmiş olduk. Şimdi gelelim aşık tarzı halk edebiyatındaki nazım biçimlerine. Yani bu edebiyat geleneği altında hangi şiirler vardı? Şimdi bunlara hızlıca değineceğiz arkadaşlar. Öncelikle koşmaya bakacağız. Ki aşık tarzı halk şiirinin en önemli nazım biçimi koşmadır. Hatta halk edebiyatı denildiği zaman aklımıza hemen koşma gelmelidir. İşte koşma bu kadar önemli ve yaygın bir türdür arkadaşlar. O yüzden diyoruz ki halk edebiyatının en yaygın ve sevilen türü koşmadır.
Genellikle üç beş dörtlük arasında değişir ve hecenin on birlik kalıbıyla yazılır. Kafiye şeması X A X A sonrasında B B A şeklinde devam eder ya da şu şekilde de bir kafiye şeması söz konusudur. Konusuna göre arkadaşlar dört başlıkta incelenir. Güzelleme, koçaklama, taşlama ve ağıt. Ve içerik olarak da divan edebiyatındaki gazelin bir karşılığı olarak kabul görmektedir. Koşmayı bundan sonraki videomuzda çok daha detaylı ve örnekleriyle birlikte sizlere aktaracağım. O videoyu da seyretmenizi tavsiye ediyorum. Gelelim semaiye arkadaşlar. Koşmadan sonra bu gelenek içerisindeki bir başka yaygın tür ise semaidir. Hece ölçüsünün sekizli kalıbıyla yazılır ve semailerin kendilerine has bir ezgisi vardır. Zaten bu ezgiyle semai kendisini belli etmektedir. Gelelim varsağa arkadaşlar. Kafiye şeması ve dörtlük sayısı bakımından koşmaya benzemektedir. Hece ölçüsünün sekizli kalıbıyla söylenirler ve koşma ile semaiden farklı olarak yiğitçe bir söyleyiş özelliğine sahiptir. Bu yiğitçe söyleyişi kazandırmak, coşku katmak için şiir içerisinde sıklıkla hey, hey bire, be hey gibi ünlemler görürüz. Eğer şiir içerisinde bu tür ünlemler varsa o şiirin nazım biçimi varsağıdır diyebiliriz arkadaşlar. Ve son olarak destanlara geleceğiz. Toplum hafızasında yer tutan önemli kahramanlık, savaş, göç, afet gibi konular destan şiirlerinde işlenir. Kafiye şeması koşmaya benzer ancak arkadaşlar nazım birimi dörtlük olsa da yüzlerce dörtlükten oluşabilir. Yani oldukça uzun bir nazım biçimidir ve hecenin on birlik kalıbı destanlarda kullanılır. Böylelikle aşık tarzı halk şiiri konusunun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım bu video derslerde sizlere katkı sunacaktır. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızı takip ederseniz eğitimle ilgili yapmış olduğumuz paylaşımları da kaçırmamış olursunuz. Öyleyse bir sonraki derste, bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.